Kova burcu aslında Merkür geri hareketiyle birlikte çok fazla sarsıntı yaşadı Şubat ayında, yani sonlarına doğru özellikle. Ama şimdi bu ay içerisinde istediklerini elde etmek için harekete geçmelerini tavsiye ediyorum. E, aşkla alakalı çok enteresan olaylar yaşayacaklar bu ay içerisinde. Ummadıkları insanlarla karşılaşacaklar. Birkaç kişinin tekliflerine ne cevap vereceklerini düşünmek zorunda kalabilirler. Ya da ani evlilik kararları alabilirler bu ay içerisinde. Bu gelecekte evlilik tarihini alabilirler ama bu ay içerisinde söz nişan yapabilirler. Çok enteresan kısa tanıdıkları insanlarla olacak bu ilişkileri de bu ay içerisinde. E, parasal anlamda zor bir süreçti ama on beşinden sonra rahatlıyor. E, parasal anlamda rahatlıklar çok olacak. Çok toplu, kalabalıkların içerisinde bulunacakları bir ay onları bekliyor. Yani arkadaş davetler, cemiyet e, toplantıları, çok yoğun bir hafta onları bekliyor. Yoğun bir ay özellikle. E, kendilerinde çok büyük değişiklikler yapacaklarını söyleyebiliriz. Hayatlarına giren kişilerin e, rengine bürünecekler, kişiliklerine bürünecekler. Yani onlar için aşk kokan, parasal anlamda rahatlık ve çok yoğun geçecek bir ay onları bekliyor. Kolaylıklar diliyorum onlara da.